Bir varmış bir yokmuş. Gökkuşağının sonunda çiçekler ve kelebeklerle dolu büyülü bir vadide yaşayan minik bir bukalemun varmış. Adı Renkçik'miş. Renkçik'in çok özel bir yeteneği varmış. Duygularına göre rengini değiştirebiliyormuş. Mutlu olduğunda sarı, heyecanlandığında turuncu, korktuğunda mor, üzülünce mavi, utanınca pembe olurmuş. Bu onun hem oyun arkadaşı hem de duygularını anlatan bir aynasıymış. Bir sabah Renkçik, kuşların cıvıltısıyla gözlerini açmış ama aynaya baktığında gözlerine inanamamış. Parlak pullarının yerine yalnızca soluk, cansız bir gri renk varmış. Kuyruğunu oynatmış, gözlerini kıstırmış, aynada kendini sağa sola çevirmiş ama hiçbir değişiklik olmamış. Endişe içinde dışarı fırlamış. Vadideki arkadaşları oyun oynuyormuş. Renkçik hemen en yakın dostu olan Kirpi Tiko'nun yanına koşmuş. "Tiko, Tiko, renklerim yok oldu" diye bağırmış. "Artık ne hissediyorum anlayamıyorum. Kimse de beni anlayamıyor." Kirpi Tiko minik patisini Renkçik'in omzuna koymuş ve düşünmüş. "Belki renklerin seni terk etmedi de sadece saklandılar" demiş. "Hadi onları birlikte arayalım." Böylece macera başlamış. Ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. İlk durakları ceviz ağacının altında oynayan neşeli sincap Zıpır olmuş. Zıpır, fındık dolu sepetini paylaşıp neşeyle kahkahalar atmış. Renkçik de onunla gülmeye başlamış. Bir anda vücudu turuncuya bürünmüş. "Görüyor musun? Neşe geldiğinde turuncu döndü," demiş Tiko sevinçle. Bir sonraki durakta göl kenarında üzgün kaplumbağa Tumi ile karşılaşmışlar. Tumi yalnız kaldığı için çok mutsuzmuş. Renkçik yanına oturup ona sarılmış. Tumi'nin gözlerinden yaşlar süzülürken Renkçik'in pulları yavaşça maviye dönmeye başlamış. "Demek ki üzüntü de bir renkmiş," diye mırıldanmış Renkçik. Ormanın derinliklerinde ilerledikçe daha birçok duyguyla karşılaşmışlar. Utanmış kirpi yavrusuyla tanıştıklarında Renkçik'in vücudu pembe, kaybolmuş baykuş yavrusunu bulduklarında korkudan mor, yardım ettikleri yaşlı kaplumbağa sayesinde hissettiği gururla yeşil olmuş. Her bir duygu, her bir anı ona kayıp bir rengini geri getiriyormuş. Yolculuklarının sonunda yüksek bir tepede durmuşlar. Güneş yavaş yavaş batarken Renkçik tüm renklerini geri kazanmış. Ama bu kez daha parlak, daha güçlü bir şekilde parlıyormuş. Tüm vadinin üstünde tıpkı gökyüzündeki bir gökkuşağı gibi ışıldamış.
Renkçik iç çekmiş. Meğer renklerim hep içimdeymiş. Duygularımı yaşadığım sürece onlar da benimleymiş. Kirpi Tiko gülümsemiş. Bazen kaybolduğunu sandığın şeyler aslında sadece kalbini dinlemeni bekler. O günden sonra Renkçik neşesini saklamamış, üzüldüğünde ağlamaktan çekinmemiş, utanınca utanmış, korkunca korkmuş. Çünkü biliyormuş ki duygularını kabul etmek ve paylaşmak onu hem daha güçlü hem daha renkli yapıyormuş. Vadideki herkes de onunla birlikte duygularını yaşamayı öğrenmiş. Artık ormanda sadece ağaçlar değil, duygular da rengarenk açıyormuş. Ve Renkçik her sabah aynaya baktığında şöyle dermiş: Bugün hangi rengimi keşfedeceğim acaba?